Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Yalnız Pedalşör. Bugün gerçekten herkesin kafasında soru işareti olan, daha doğrusu bisiklete başlamak isteyip de bir türlü başlayamayan insanlar için güzel bir video yapmaya karar verdim. Arkadaşlar bisiklet almak istiyorsunuz. Bütçeniz sınırlı. 20 bin liraya kadar bir bütçeniz var. Fakat ne alacağınıza karar veremiyorsunuz. Çevrenize soruyorsunuz. Çevrenizde her kafadan bir ses çıkıyor. Hani gerçekten bir belirsizliğin içine düşmüş gibisiniz. Bu tarz bir psikolojinin içine girdiyseniz arkadaşlar ben sizler için güzel bir video yapmaya karar verdim. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. 20 bin liraya kadar, 15 bin ila 20 bin liraya kadar bir bütçeniz var ve bisiklet almak istiyorsunuz. Nasıl bisikletler almalısınız, ne yapmalısınız, bununla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bisikleti nerede süreceksiniz? Şehirde mi süreceksiniz? Ormanda mı süreceksiniz? Gerçek anlamda araziye girecek misiniz? Tırmanacak mısınız? Hani buna karar vermeniz gerekiyor. Ben kesinlikle mesela bu tarz ikileme giren arkadaşlar genellikle gravel'a yöneliyorlar. Gravel arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bir bisiklet türü. Fakat teknik sürüş isteyen bir bisiklet türü. Yani herkes bunu süremez arkadaşlar. Yeni bisiklete başlayan birisi bunu sürmekte zorlanır. Bel ağrısı çeker, kol ağrısı çeker. Yani hemen bırakır, soğur. Yani bisikletten soğutabilir yani. Çok güzel bir bisiklet fakat teknik bir bisiklet olduğu için başlangıç için kesinlikle ben gravel önermiyorum arkadaşlar. Başlangıç için ben kesinlikle dağ bisikleti öneriyorum. MTB dediğimiz XC daha doğrusu öneriyorum arkadaşlar. XC dediğimiz bisikletler bu şekilde tek süspansiyonlu 100 milim süspansiyona sahip bisikletler XC oluyor. Bir de çift süspansiyonlu 120 milime kadar olan bisikletler var. Onlar da XC oluyor arkadaşlar. Şöyle anlatmak gerekirse arkadaşlar. Şimdi Carraro'nun bisikletleri arkadaşlar gerçekten bu işe uygun. Bu arada reklam vesaire hiçbir şey değil. Tamamen ben araştırma yaptım. Bütçe planlaması yaptım. Ona göre bir video çekiyorum. Mesela 18 bin lira bir fiyatı var. Belki harici sitelerden bir tık daha uyguna bulur musunuz bilmiyorum. Yani bisikletçilere gittiğinizde taksitli şekilde de alabiliyorsunuz arkadaşlar bunları. Yani baktığınız zaman Shimano Alivo arka vites var. Bu Deore'un bir altı oluyor arkadaşlar. Altus. Hani giriş seviyesi parçalar olsa da en başlangıç seviyesi parçalar yok şu an bisikletin üstünde. Yani Tourney'den başlar mesela aktarıcı. Bu Altus. Hani Tourney'in bir üstü bu. Alivo'da yani Tourney, Altus, Neydi lan, unuttum ya. Tourney, Altus, Deore, Deore SLX, Deore XT, XTR şeklinde gidiyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak böyle bir bisikletimiz var. 18 bin liraya alınabilir arkadaşlar. 27,5. İsterseniz bunun 29'u da var. 29'unda 52 kadro seçeneği de geliyor. 44 medium, 48 large, 52 X large oluyor arkadaşlar. Yani 1.60 1.70 arası boyunuz varsa, hatta 1.73 1.74'e kadar 44 santim kullanabilirsiniz. 1.75 ve üzeri, 1.75 1.80 arası 48 santim, 1.80 ve üzeri 52 santim kullanabilir arkadaşlar. Kesinlikle boyunuza göre kadro seçimi yapmalısınız. Şu mesafe çok önemli arkadaşlar. Bisikletten keyif almanız için bunlar atlanıyor. Bu detaylar çok önemlidir. Kullandığınız sele, seleyi kullandığınız uzunluk, sele uzunluğu bile sürüş konforunu büyük ölçüde etki ediyor. Hatta sürüş performansına da etki ediyor arkadaşlar. Diğer modele geçelim. Mesela 18 bin lira biraz daha uygun bir şey istiyorsanız arkadaşlar, Bianchi'nin Magma modelleri var. Yine Santor maşalı, kilitlenebilir maşası var arkadaşlar. Kadro açıları oldukça iyi. Bakın çift matara kafesi koymuşlar. Bu gerçekten XC sürücülerinin vazgeçilmezi. Yani bu bisikletle uzun yolda yapabilirsiniz. İki tane matara koyup yolunuza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Özelliklerine gelecek olursak yine bunda da Shimano QS kullanmışlar arkadaşlar grup set olarak. Güzel. Hani muadilini söyleyeyim ben size. Shimano Altus, yani Altus'un muadili gibi düşünebilirsiniz. Frenler MT200. Başlangıç seviyesi en güzel hidrolik fren arkadaşlar MT200'dür. Bunu zaten herkes bilir. 29 inç. Arkadaşlar 29 inç inişlerde vesaire size çok rahat ettirir. Sürüş konforu olarak gayet iyidir. Fakat birazcık çeviklikten düşürür. Hani yokuş çıkarken de bir tık zorlayabilir. Bunun için kondisyonunuzun uygun olması gerekiyor. Onun için ben başlangıçta hani 29 değil 27,5 olur. Ama hani böyle kondisyonunuz güzelse, hani spor geçmişiniz varsa ya da kendinize gerçekten inanıyorsanız, ben 29'dan başlamak istiyorum diyorsanız hani 29'dan da başlayabilirsiniz. Bunların 27,5'ları da var. Ondan da başlayabilirsiniz. Yani Bianchi mesela Magma çok güzel bir model. Başlangıç için kesinlikle tercih edilebilir arkadaşlar. Fiyat olarak da 15.000 küsür bir fiyatı olması lazım. Bir bakayım. Fiyatı yazıyordu da. Nerede yazıyordu onu bakmam lazım. Arkadaşlar 15.000 küsür bir fiyatı vardı. Öyle söyleyeyim ben size. Burada yazmıyor ama demin görmüştüm ben. Şu an nedense bulamadım. Şöyle yaparsak bakalım bir.
Şunları kapatalım. Buradan arkadaşlar bisikletler. Yani siz de böyle araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Fiyat performans olarak gerçekten güzel bisikletler. Neredesin sen? Magma mesela diyor. Bisikleti gör diyelim arkadaşlar. Yani şu anda çok güzel gözüküyor. Mesela bakın kadronun içinden geçen kabloları vesaire var. Yani bunlar müthiş özellikler. Bianchi mesela bunlar biraz daha üst seviyeler arkadaşlar. Biraz daha pahalı bunlar. Bisikleti gör diyelim. Neyse fiyatı yazmıyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi 15.000 lira fiyatı bunun. Hani buna eminim. Diğer serilerimize geçebiliriz. Mesela 19.000 liraya, 19.770 liraya Bisan MTX 7500. Bence kadrosu XC'ye göre gayet iyi. Bununla çok güzel yokuş tırmanılır. Çok güzel iniş de yapılır. Güzel uzun yol da yapılır. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine MT200 hidrolik frenlerimiz var. Vites kollarımız SL 3100 sanırım Torneo oluyor diye biliyorum ama yok, Acera varmış ya. Acera gayet kabul edilebilir arkadaşlar. Yani fiyatına göre gayet üstündeki parçaları da göze alırsak güzel bir bisiklet. Bisan MTX 7500, 7400 olabilir. Bakın burada 7400 var. Yani bu iki modelle tercih edebilirsiniz sıfır olarak arkadaşlar. Yine bunda da bakın MT200 var. Altus grup set var. Jant göbekleri yine Shimano. Hani Shimano alıyorsunuz ama Shimano'nun da biliyorsunuz arkadaşlar birçok modeli var. İyisi de var. Hani giriş seviyesi de var. O yüzden parçaları biraz da orta seviye almaya gayret gösterin. Mesela Altus'un altını almayın mesela. Hani uzun ömürlü bir şey istiyorsanız Altus ve üzeri güzel arkadaşlar. Bakın mesela bu da Mosso Black Edition serisi. Gayet iyi bir bisiklet arkadaşlar. Kadro olarak Bisan'a benziyor açıları. Bunda mesela çift matara kafesi koymamışlar arkadaşlar. Demin baktığımız Bianchi'de çift matara kafesi vardı. Hani bu şekilde kendi aranızda kıyaslamalar yaparak modeller arasında seçiminizi yapabilirsiniz. Bence çift matara kafesi çok mantıklı. Çünkü çift matara kullanmasanız bile en azından şuraya bir pompa koyabilirsiniz. Mesela vidalara pompa sabitleme aparatları var biliyorsunuz. Pompa koyabilirsiniz, çanta koyabilirsiniz. Hani böyle şeyler önemli benim açımdan.
Bu da güzel. Mosso Legarda mesela modeli var. 15.600 lira. Açılarına baktığınız zaman hani yol lastiği koymuşlar ama bu bisiklet MTB'ye gayet uyumlu arkadaşlar. Fakat maşa 80'lik gibi geldi bana ama bakalım hemen özelliklerden. Bu arada ağırlık 13.7 kilo. Gerçekten çok iddialı bir ağırlık arkadaşlar. Yani <clears throat> 15 kilonun altı giriş seviyesi XC bisikletlerinde gayet kabul edilebilir bir ağırlık. Baktığınız yine MT200 frenler var arkadaşlar. Genellikle giriş seviyesi hidrolik fren bisikletlerin hepsinde arkadaşlar MT200 koyulur. Ön maşa 80 milim gibi gözüküyor ama yani 80 ve üzeri 100 ve 100 milim ise eğer MTB olarak da kullanılabilir bu arkadaşlar. Yokuşlarda zorlanmak istemiyorsanız hani şu ruble arkadaşlar, arka ruble hani 42 TV üzerini tercih edin. 40, bu ruble ne kadar büyürse, yani bu dişler ne kadar büyürse yokuşta o kadar rahat edebileceğiniz anlamına gelir. Yani yokuşları daha rahat çıkarsınız arkadaşlar. Diş de büyüdükçe pedal daha da yumuşuyor çünkü. Yani herkesin anlayabileceği dilden anlatmaya çalışıyorum. En basit düzeyde arkadaşlar. Yani böyle çeşitli markaların sitelerine girip fiyatlarına bakıp özelliklerini kıyaslayabilirsiniz. Mesela şimdi marka modelleri gösterdim arkadaşlar. Ortalama 15.000 liraya bu bisikletleri, 15-20 arası bu bisikletleri alabiliyorsunuz. Şimdi bir bisiklette hani bunun üzerinden göstereyim. Mesela ne alabilirsiniz? Neye göre alabilirsiniz? Örnek veriyorum, mesela demin bahsettiğim gibi çift matara kafesi yuvası var. Güzel. XC bir bisiklet alacaksanız gidondan kilitlemeli bir maşası olmasına özen gösterin arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Mesela ben hani XC kullanıyorsam kesinlikle gidondan kilitlemeli maşa olur. Hani bu ne işe yarar onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir yokuşa geleceksiniz. Yokuşa gelmeden önce şimdi siz bunu kilitlemediğiniz zaman ne olacak? Pedala bastığınız gücün bir kısmını bu maşa aşağı girerek emecek. Pedala bastığınız gücün hepsini yola aktarmak istediğinizde ve yokuşa geldiğinizde maşayı gidondan kilitliyorsunuz. Maşa çalışmayı durduruyor arkadaşlar. Çalışmıyor. Bu sayede bütün gücünüz yola aktarılmış oluyor. Yani arkadaşlar bu kesinlikle giriş seviyesi XC bir bisiklette olmazsa olmaz olmalı bence. Artık zaten çoğu bisikletlere koyuyorlar. Ha şurada da sadece şuradan kilitlemeli maşalar da oluyor. Mesela üst seviyelerde arkadaşlar enduro'larda, DH'lerde mesela buradan kilitleme oluyor. Bunun sebebi hani gereksiz, hani zaten enduro'larda çok tırmanış, enduro'larda, downhill'larda çok aşırı tırmanış yapılmadığı için buraya koyuyorlar. Gereksiz kablo kalabalığı yapmasın diye. Ama XC'de arkadaşlar durum tamamen farklı olduğu için kesinlikle gidondan kilitleme daha mantıklı. Tabii eliyle kilitlemeyi tercih edenler de var. Ben ama XC kullanacaksam kesinlikle gidondan kilitleme isterim. Şöyle elimi dokundurup maşayı kilitlemek benim için daha iyi.
Kilitlenebilir maşa olmasına özen gösterin arkadaşlar. Daha sonra dediğim gibi arka ruble, şu ruble kısmı, şu dişler ne kadar büyük olursa yokuşlarda o kadar rahat edersiniz. Yani yokuş performansınız artar, bisikletin toplam hızı birazcık düşer arkadaşlar. Şu gördüğünüz ayna kol dişlisinde mesela 30-32T arası arka rubleyi de arkadaşlar 42T ve üzeri almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu dediklerime dikkat edin alırken. Diğer bir özellik pedallar mesela. Hani pedallar sonradan değiştirilebilir parçalar. Diğer tüm parçalarda olduğu gibi. Fakat ben alırken masraf etmek istemiyorum iki tatlı diyorsanız. Hani şöyle pedallarına da bir bakın. Hani dişli mi? Yani tırnaklar var mı? Çünkü arkadaşlar ayakkabınızın bu pedalı güzel tutması gerekiyor. Daha sağlıklı bir sürüş yapabilmeniz için. Diğer bir unsur kesinlikle hatta ilk tercih edilebilecek, seçilmesi gereken bir unsur arkadaşlar. Kadro boyu kesinlikle sizin boyunuza uygun olmalı. Çünkü bisikletin üstündeki açınız çok önemli arkadaşlar. Şu mesafe gerçekten çok önemli. Bisikletin üstündesiniz. Buraya gidondan tutma açınız tüm sürüş kabiliyetinizi, performansınızı etkileyecektir. Bu yüzden 44 santim, 48 santim, 52 santim bu tarz ölçüler var arkadaşlar. 44 santim medium, 48 santim large, 52 santim X large mesela. Bisikletlerin kendi sitelerinde de bu bisikletlerin boyunuza göre olan ölçülerine bakabiliyorsunuz. Çünkü farklı modellerde değişiklik gösterebiliyor bu ölçüler. Biraz daha değişebiliyor. Onun dışında arkadaşlar lastiklerini inceleyin. Hani alacağınız bisikletin hangi lastik kullanılmış, lastikler dişli mi, düz mü? Hani lastiğin marka modeli nedir? Yani bunlar da gerçekten sürüşünüzü etki eder ve kesinlikle dağ bisikleti kullanıyorsanız arkadaşlar hidrolik disk fren olmasına özen gösterin. Artık dağ bisikletlerinde hidrolik fren arkadaşlar olmazsa olmaz. Geri seviyesi tüm bisikletlerde koymaya başladılar. Bunlara özen gösterin arkadaşlar. 15.000 liraya yani alınabilecek ortalama bisikletleri ufak tüyolarla size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yani bisiklet alırken bu dediklerime dikkat ederseniz gerçekten güzel bir şekilde pişman olmadan doğru bisikleti seçmiş olursunuz. Başlangıçta hani sıfır bisiklet almanızı tavsiye ederim. Çünkü ikinci el bisiklet alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini tam olarak bilmediğiniz için sıfır en güvenlisi. Hani güzel taksit seçenekleriyle taksitli bir yerden bulursanız almanızı tavsiye ederim. Sıfır her zaman sıfırdır. Sıfır güzeldir. İlk sahibi sizsiniz. Bu yüzden sıfır tercih etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomda arkadaşlar ikinci el bisiklet alırken nelere dikkat etmelisiniz, bununla ilgili bir video yapacağım.
Şimdilik kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir yaptığım şeyler reklamla hiçbir ilgisi yoktur. Tamamen arkadaşlar ben fiyat aralarında hangi bisikletleri alabilirsiniz bununla ilgili bir video çekmek istedim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Çok aktif değildim buralarda ama artık aktif olmaya karar verdim. Biliyorsunuz Instagram'da daha aktifim. Ama artık YouTube tarafında da aktif olacağım. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.